Evet, merhaba. Bugün simit tarifini paylaşacağım. Ee, simit yapmak için öncelikle bir kapta sıvı ve mayamızı birleştireceğiz. Ayrı bir harç hazırlayacağız bir tarafta. Daha sonra onun içine ekleyip karıştıracağız. İlk önce sıvı ürünümüzü ekliyoruz. Ee, yarım bardak süt ve yarım bardak su var içinde. Bunu ekledik. Daha sonrasında mayamızı ekliyoruz. Yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı mayamızı ekledik. İçine aktif hale geçmesi için şekerini de ekliyoruz. Yani bir yemek kaşığı şeker ekledik içine. Bunu da ekledik. Daha sonrasında karıştırıyoruz ve mayamızın aktif hale geçmesini bekliyoruz. Bu şekilde sıvı ürünümüzü ve mayamızı karıştırdık. Bunu unun içine alacağız ve simidimizin hamuruna geçeceğiz. Önce bir ortasına hemen bir delik açalım. Havuz gibi şöyle. Havuz gibi delik açtık. İçine koyduğumuz süt ve su ılıktı. Çok da soğuk değildi. Yoksa mayamız aktif hale geçmez. Şimdi bu karışımı ekliyoruz unumuzun içine. Çok az da tuz ekliyoruz. Şöyle tuzunu da ekledik. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Ee, çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Çok yumuşak da bir hamur olmaması gerekiyor. Kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Oldu böyle hamur oldu. Şu şekilde hamurumuz hazır. Şimdi bunu yarım saat mayalandırmaya bırakıyoruz. Daha sonrasında simit yapımına geçeceğiz. Hamurumuz yoğruldu. Şu anda yarım saat dinlendirmeye bırakacağız. Yani simidin, simidimizin hamuru mayalanırken bir tarafta üstünü kaplamak için malzememizi ayarladık. Kızarmasını daha iyi sağlamak için bir çay bardağı su ve iki yemek kaşığı pekmezi karıştırdık. Simidimizi şekilde verdikten sonra pekmezi bulayıp daha sonrasında bir çay bardağı susam var kavrulmuş. Ona bandırıp fırınımızda, önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yüz yetmiş yüz yetmiş beş derece fırında kızarana kadar pişireceğiz. Simit yapmak için şekillendirmeye geçeceğiz.
Evet, simitlerimizi şekillendirdik. Şimdi yani kaplama işlemini yapıyoruz. Öncelikle şu şekilde pekmez suyumuz var. Pekmez suya bandıracağız. Şu şekilde koyduk pekmez suya iyice. Daha sonrasında susama batırıyoruz. Şöyle susamla kaplıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi simidimiz şu şekilde hazır oluyor. Fırın tepsisine alıyoruz. Evet, şu anda simidimizi hazırladık. Fırın tepsisine aldık. Ve fırına yerleştireceğiz. Nar gibi kızarana kadar pişireceğiz simitlerimizi. Daha sonrasında servis için hazır. Simitlerimizi fırına koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Evet, şu anda simitlerimiz kızarmaya başladı. Nar gibi kızarınca alıp servis etmeye hazır olacak. Evet, simitlerimiz pişti. Nar gibi kızardı. Şimdi tabağa alıp servis edeceğiz.